Elementlerin periyodik sistemdeki konumu ve özelliklerine bakacağız arkadaşlar bu videomuzda. bir A ve iki A bizler için S grubu olarak adlandırabiliriz. S bloğu elementi olarak adlandırabiliriz. Bakın üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A da dahil olmak üzere P bloğu elementi olarak adlandırabiliriz. Burada istisnamız helyumun bir S iki yani S ile bitmesi. Tamam. İstisnamız bu arkadaşlar. Diğerlerinde üç A grubunu N S iki N P bir şekilde, bakın üstleri topladığımız zaman üç yapacak şekilde. dört A grubu N S iki N P iki. N S'in iki olması lazım arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Buradaki N baş kuantum sayısıydı. Geçiş metallerimiz var arkadaşlar. D bloğunda ve de arkadaşlar lantanitler ve aktinitler dediğimiz iç geçiş metalleri var. Bunlar da F bloğu elementleri olacak. Şimdi bunları detaylı göreceğiz. dört bloğumuz var arkadaşlar. S, P, D, F olmak üzere. S ve P bloğu elementlerine biz A grubu diyeceğiz. A grubu elementlerine baş grup, ana grup veya temsilci elementleri de diyebilir. Genellikle biz baş grup elementleri olarak alacağız. A grubu diyeceğiz, baş grup elementleri. Zaten alfabenin ilk harfi oradan da aklınıza gelebilir. D bloğu elementleri B grubunu çağrıştıracak ve yan grup elementleri olarak söyleyeceğiz. F bloğu elementleri lantanit ve aktinitleri oluşturacak. Periyodik sistemde birinci periyot dışındaki tüm periyotlar S bloğu ile başlayacak ve P bloğu ile bitecek. Tamam mıyız? Güzel. Buradaki birinci periyottaki istisna şu. Birinci periyotta S ile başlıyor, yine P ile bitiyor ama S iki ile bittiği için helyum. Buradaki istisnamız bu. Normalde P bloğu ile bitmesi lazım. Orada bir istisnamız var. Her periyot kaç element olduğunu elementin artan atom numarasına göre elektron dizilişi yazarak bulunabilir. Devam. Şimdi arkadaşlar birinci periyotta iki elementimiz vardı. Hidrojenle helyumun olduğunu biliyoruz. bir S iki. Buradaki iki bizlere birinci periyotta iki element olduğunu söyleyecek. İkinci periyotta iki S iki, iki P altı, sekiz element, iki artı altıdan. Üçüncü periyotta üç S iki, üç P altı. Burada da sekiz element, altı artı ikiden. Dördüncü periyotta on sekiz, bakın dört S iki, üç D on, dört P altı artık içeriye ne girdi? Geçiş metalleri girdi. on tane geçiş metali daha girdi. on da on sekiz oldu arkadaşlar. Beşinci periyotta on sekiz, altıncı periyotta iç geçiş metalleri de girdi arkadaşlar. Yani lantanitler ve aktinitler dediğimiz otuz iki elemente çıktı. Yedinci periyotta otuz iki element şeklinde. Var mı sıkıntı buraya kadar arkadaşlar? Güzel. S bloğundan başlayalım. Eğer video çok uzun olursa S ile P'yi anlatıp D, F ve soy gazları bir sonraki videoda anlatabiliriz. S bloğu elementlerinin özellikleri. Grup numarası arkadaşlar bir ve ikinci gruptadır.
I U P A K'a göre. Grup adı alkali metal bir A, iki A toprak alkali metal. N S bir ve N S iki ile bitecek arkadaşlar. Yani üstündeki bir N S bir ise bir A, N S iki ise iki A. Bunlar değerlik elektron sayıları olacak aynı zamanda. Peki hocam bunlar ya bir veya iki ile bittiği için, yani S bir veya S iki ile bittiği için bunlar yarı dolu veya tam dolu, yani küresel simetrik olacak arkadaşlar. Küresel simetrikteki neydi? S bir, S iki, P üç, P altı orbitallerinin tam veya yarı dolu olması gerekiyordu arkadaşlar. Bu mantıktan biz bu şekilde ifade söyleyecektik. bir A ve iki A grubu elementlerinin periyodik sistemdeki aynı periyottaki diğer elementlere göre atom yarıçapları büyüktür. Çünkü atom yarıçapı sola doğru artıyordu, sağ tarafa doğru azalıyordu arkadaşlar. Yani üç A, dört A'ya doğru gidildikçe azalıyordu. Yoğunlukları düşüktür. Bu nedenle bir A ve iki A grubu hafif elementler sınıfına da girebilir. bir A grubundaki ametal olan hidrojen dışındaki elementler tepkimeye girme eğilimleri fazla olduğu için aktif metaller olarak sınıflandırılır arkadaşlar. Evet, hidrojen metallerle tepkimeye girdiği zaman ametal olarak davranıyor. Ametallerle girdiği zaman metal gibi davranıyor arkadaşlar. Bunu da burada ifade edelim. Devam ediyorum. Metal ve ametal karakterlere bakalım arkadaşlar. Önce bir A ve iki A'yı tanıyalım. Hidrojen. Değil mi? Aşinalığımız olsun. Lityum, sodyum, potasyum, rubidyum, bu şekilde fransiyuma kadar bir A'yı görebiliyoruz. iki A Beymen, Beymen mağazasının camı. Sonra sonra baryum, radyum şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Az da olsa tanımış olduk. Ufaktan tanımış olduk bir A ve iki A'yı. Metal veya metal karakterlere baktığımız zaman elektron dizilimi N S bir ve N S iki ile bittiğini biliyoruz sevgili elementleri. Yüzeyleri parlaktır. Hidrojen ve helyum dışındaki S bir elementleri ısı ve elektriği iyi iletir. İyi iletir. Metallerin bütün özelliklerini gösterir. Periyodik sistemde aynı grupta aşağıya doğru metalik karakter artar arkadaşlar. Şimdi biz mesela bir A grubundayız. Aşağı doğru indiğim zaman metalik karakter artıni göreceğim arkadaşlar. Yine B, berilyumdan e, arkadaşlar radyuma doğru giderken de aynı şekilde geçerli olacak. Aynı periyotta bir A grubu iki A grubundan daha aktiftir arkadaşlar. Yani lityum berilyumdan daha aktif ya da örneğin sodyum magnezyumdan daha aktiftir. İyon iki N S bir şeklinde sonlanan hidrojen dışındaki alkali metaller bileşik oluşurken bir elektron vererek artı bir, yani bir A'dan bahsediyorum. Helyum dışındaki elektron dizilimi N S iki ile biten toprak alkali metaller ise iki elektron vererek artı iki iyon yükü alacak. Var mı sıkıntı? Güzel. Zaten yükseltgenme basamaklarını bir sonraki videoda bahsedeceğim. Hidrojen elektron dizilimi S bir ile sonlanır. Hidrojen ametal olduğundan metallerle yaptığı bileşiklerde bir elektron alarak eksi bir, ametalle yaptığı bileşiklerde bir elektron ortaklaşa kullanarak artı bir yükseltgenme basamağına sahip olacak. Helyumun elektron dizilimi S iki ile sonlanır ve S orbitali tam dolu olduğundan elektron almaz veya vermez. Çünkü atomlar elektron alıp vermesinin temel sebebi neydi? Kararlı haldeydi, değil mi? Yani bir soy gazlara benzeme isteği. Yani küresel simetri yapıya bürünme isteğinden dolayı.
Aktifliklerine bakalım arkadaşlar. Aktiflik elementlerin tepkimeye girme ve bileşik oluşturma eğilimi olduğunu biliyoruz. Ve metallerde elektron verme, ametallerde elektron alma eğilimi aktifliğinin göstergesidir arkadaşlar. Yani bir metal elektron verme isteği ne kadar fazlaysa o kadar aktiftir. Ya da bir ametal elektron alma isteği ne kadar fazlaysa o kadar aktiftir. Aynı periyotta bir A grubu iki A grubundan daha aktiftir dedi. Çünkü bir A grubunun son katmanındaki elektron sayısı iki A grubundan daha azdır. Ve daha kolay elektron verebilir arkadaşlar. Yani şimdi şöyle düşünün. Atıyorum. bir lira vermek mi daha kolaydır? iki lira vermek daha kolaydır. bir lira vermek daha kolaydır. Mantığı. Bu nedenle bir A grubunun elektron vermesi daha kolaydır ve aktifliği de iki A grubunun aktifliğinden daha fazla olacak. Bağ tipine bakalım. S bir elementlerinden helyum soy gazı olduğu için bağ yapmaz arkadaşlar. Alkali ve toprak alkali metaller ametallerle iyonik bağ yapabilir. Yani örneğin sodyum artı bir, klor eksi bir birleşerek NaCl oluşturuyorlardı hatırlayacaksınız üzere. Evet. Heh. Sodyum bir A, klor yine aynı şekilde yedi A. Ne oldu? Metal ametal ne yapabilir? Yapabilir. Ametal olan hidrojen metallerle iyonik, ametallerle kovalent bağ yapabilir arkadaşlar. Pekala, devam edelim buraya kadar da sıkıntı yoksa. Evet, P bloğunu bitirelim, sonra ikinci videoda görüşelim. İkiye bölelim videoyu. P bloğu elementlerin özellikleri. Periyodik sistemin sağında yer alan son altı sütun on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, sekizinci grup elementleri B bloğundadır. Yani şunlardan ona çıkarın üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A grupları P bloğunda olduğunu söyleyeceğiz. Bu grupta bulunan nötr haldeki elementlerin elektron diziminde son orbital P orbitalidir. P bloğu elementleri S bloğu elementleri için gibi baş grup elementleri olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Sırasıyla üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A söylemiştik. Temel elektron dizilimine sahip olan bu P bloğu elementlerinin değerlik orbitalleri S ve P'dir arkadaşlar. Yani biz bunu şu şekilde göreceğiz. İşte üç A dediğim zaman N S iki N P bir. İşte dört A dediğim zaman N S iki N P iki. altı A N S iki N P dört. Bak dört artı ikiden altı vereceği için bunları söyleyeceğiz. P orbitalleri S orbitallerine göre daha yüksek enerjiye sahip olacak arkadaşlar. Bunu da ifade edelim. Bunun mantığı zaten N artı L kuralıydı. Bakın yine gösterelim arkadaşlar. on üçüncü grup üç A'yı veriyordu. N S iki N P bir. iki artı birden üç. on dört on çıkardım. Çünkü on neydi? Geçiş metalleriydi. dört, dört A. N S iki N P iki topladığım zaman dördü verecek. on beş on çıkardım beş A. N S iki N P üç. on altı on çıkardım altı A. N S iki N P dört topladığım zaman altı yapacak. N S iki mutlaka olmak zorunda. Onu söyleyeyim. S orbitali mutlaka dolmak zorunda. on yedi on çıkardım yedi A. N S iki N P beş.
on sekiz, sekiz A, N S iki, N P altı. Peki hocam buradaki kararlı olanlar hangileri dersiniz? Bakın N P üçte bitmiş. Yani P orbitalleri yarı dolu ya da P orbitalleri tam dolu. on, yani beş A ve sekiz A burada daha kararlı olacak ama sekiz A daha kararlı tabii ki de beş A'ya göre. Çünkü sekiz A'nın tam tüm orbitalleri dolu. Bunu da ifade edelim. Dipnot olsun. Metal veya metal karakterlerine baktığımız zaman P bloğunda önce metallik durumları var. Biraz karışık aslında değil mi? Hem metali var hem yarı metali var. Metallerimiz alüminyum, galyum, indiyum, talyum, kalay, kurşun değil mi? Bunlar var. Bunlar metallerimiz arkadaşlar. Bakın. Bir saniye. He, onlar yarı metal, özür dilerim. Yarı metallerimiz şu yeşille gösterdiklerimiz arkadaşlar. İşte bor, silisyum, germanyum, arsenik, S B, T, E, P, O, A, T şeklinde göreceğiz. Bunlar bizler için yarı metalleri oluşturacak. Ametallerimiz ise bakın şunlar: Ka-, karbon, azot, oksijen, fosfor, kükürt, S E, flor, klor, brom, iyot. Bunlar da yine ametalleri oluşturacak. Yuvarlak içerisine aldım ametaller. Soy gazlarsa neon, argon, değil mi? Ksenon, ronyum gibi söyleyeceğiz. Periyodik sistemde aynı grupta aşağıya doğru enerji düzeyi arttığında atomların yarıçapı da arttığını söyleyeceğiz. Bu durum atomların elektron vermesini kolaylaştırırken metalik karakterlerin artmasını, çünkü elektron veriyorsam metalik karakter artacak, ametalik karakterin azalmasına neden olacak. Özür dilerim. Devam edelim. Elementlerin metalik karakteri P bloğunda aşağıya doğru artarken ametalik karakterler azalacağını söylemiştik arkadaşlar. P bloğunda aşağı doğru söyledik. Elementlerin metalik karakteri P bloğunda aynı periyotta sağa doğru azalırken sağa doğru ne olacak arkadaşlar? Metalik karakter azalacak çünkü orada neler var? Yarı metaller var, ametaller var. Ametalik karakter artacak. Soy gazlar hariç. on sekizinci grup sekiz A soy gazlar asal gazlar olarak adlandırılır. Soy gazların elektron dizilimi N S iki. Şöyle aslında heh, ve N P altı. Tamam. Yani şöyle. İstisnamız ne hocam? Helyum arkadaşlar. Helyum N S iki yani bir S iki yapacak. Soy gazlar oda koşullarına gaz halinde bulunur. Metalik veya ametalik karakter göstermez. İyon yüküne bakalım arkadaşlar. P bir elementlerin değerlik elektronları S ve P orbitallerinde bulunur. üç A grubunun elektron dizimi N S iki N P bir ile biter. üç A grubu elementleri değerlik orbitallerinde üç değerlik elektronu vererek artı üç yüklü iyon oluşturur. Talyum hariç gruptan aşağıya doğru artı bir yük alma eğilimi artacak arkadaşlar. Bunu da ifade edelim. Bunun nedeni elementlerin P orbitalindeki tek elektronu vermesidir. dört A grubuna bakalım. Elektron dizilimleri N S iki N P iki ile sonlanır. dört A grubu elementleri değerlik orbitallerindeki dört elektronu vererek artı dört yüklü iyon oluşturur arkadaşlar. Yani burada eksi dört ile artı dört arasında değerler alabilir. Tamam mı?
Çünkü dört elektron alırsam N P altı olur. Tamamlanır. Bu şekilde söyleyebilirim. Karbonun en kararlı hali dört, dört elektron olarak oktet kararlılığına ulaştığı hali olacak. beş A grubu iki artı üçten N S iki N P beş ile bitecek. Bakın o zaman üç elektron da verebilir. beş elektron da alabilir yani. Yani beş elektron da verebilir. üç elektron da verebilir. üç elektron olarak eksi üç yüklü iyonuna da sahip olabilir arkadaşlar. Bunların hepsi bu noktada söz konusu olacak. N S iki N P dört altı A grubu iki iyon da alabilir. Değil mi? dört elektron da verebilir. altı elektron da verebilir. Yani bakın artı altı artı dört artı iki iyon yükü onu alabilir. Oksijenin iyonik ve kovalent bileşiklerine yükseltgenme basamağı eksi iki olacak arkadaşlar. Mesela bakın oksijen florür yani. Şimdi O F ikide oksijen arkadaşlar eksi iki alma durumu var. Ancak flor her zaman eksi bir aldığı için eksi bir ile eksi iki yapar. Burası artı iki oldu. He, o zaman oksijen her zaman eksi iki miymiş? Hayır. Gördün mü? Flor her zaman eksi bir aldığı için artı iki de olabiliyor. Mesela şu duruma bakalım. Hidrojen artı bir ametallere karşı artı iki yaptı. Burası eksi bir oldu gibi. yedi A grubuna bakalım. N S iki N P beşte bitecek. bir elektron alarak eksi bir yüklü iyon yükünü oluşturacak arkadaşlar. Flor, klor, brom, iyot diyeceğiz. Eksi bir yük iyon alacak arkadaşlar flor, tamam mı? Flor tüm bileşikten eksi bir alır. Florda istisna yok. sekiz A grubu N S iki N P altı ile bitecek. E hocam bunlar tam dolu zaten kararlılardan. Elektron alıp vermeye ihtiyaçları yok. O yüzden verirler mi? Vermezler, gerek yok. Evet, neondan sonraki soy gazlar çok özel koşullarda bileşik oluşturabilir. Ancak dediğimiz gibi böyle bir istisna hani oluşturabildiklerinden dolayı illa hocam bir şey yapar öyle demeyeceğiz. sekiz A grubu bileşik oluşturmaz diyeceğiz. Var mı sıkıntı? Güzel, herhalde bu kısmı bitirdim mi? Aktifliklerine de bakalım. O yüzden bölüm arkadaşlar uzun olacağı için. Periyodik sistemin aynı grupta aşağıya doğru metalik aktiflik arttığını biliyoruz ve ametalik aktiflik azalacak. Aynı periyotta sağa doğru metalik aktiflik azalırken sola doğru ametalik aktiflik değil, metalik aktiflik artar. Yani sağ tarafa doğru gidiyorsam sağ tarafta ametaller olduğu için ametalik aktiflik artacak. Sola doğru gidiyorsam metaller var. üç A grubunda arkadaşlar bor ile başladığını biliyorum. on üçüncü grup elementleridir. Elementlerin aktifliği S bloğu elementlerine göre daha azdır. üç A grubunun metal aktifliği aynı grupta aşağıya doğru artacak. dört A grubu karbon grubu olarak da söyleyebiliriz. Karbon ile başlayacak. Elementlerin aynı grupta aşağıya doğru atom yarıçapı artar. Arkadaşlar çekirdeğin değerlik elektronlarına uyguladığı çekim kuvveti azaldığı için de arkadaşlar elektron verme eğilimi ve metalik özelliği artacak. Ametalik özelliği azalacak. dört A grubun metal aktifliği aynı grupta aşağıya doğru artar diyeceğiz yani bu yüzden.
Azot grubu on beşinci grup elementi olduğunu söyleyelim ve grupta azot ve fosfor ametal, arsenik ve antim, antimon yarı metal, bizmut ise metal olduğundan aktifliklerinin farklılık görülür. Örneğin bizmutun aktifliği kendinden önceki gruplarda yer alan metallerden daha azdır. altı A grubu kalkojenler, oksijen grubu da diyebiliriz. O ile başlayacak. on altıncı grup elementleridir. Kalkojenler soy gazları yakın olduğu için kararlı olma ve elektron alma eğilimi gösterir. Ametalik aktifleri yüksek olacak. yedi A grubu halojenler, flor ile başlayacak. İyonlaşma enerjileri ve elektron ilgileri çok yüksek olduğu için bileşikleri bileşikler halinde bulunur. Halojenlerin hidrojenli bileşikleri asitleri, hidrojen florür, hidrojen klorür, hidrojen bromür, hidrojen iyodür gibi oksijenli bileşikleri oksitleri oluşturacak. Halojenler metallerle tuz bileşikleri, ametaller ve kendi aralarında moleküler yapılı bileşikler oluşturur. Astatin dışındaki halojenler daha doğada tuz halinde bulunacak. Aktiflikleri grupta yukarıdan aşağıya doğru artan, özür dilerim, grupta yukarıya doğru artan yedi A grubu elementleri P bloğunun en aktif ametalleri olacak arkadaşlar. Çok önemli. Aklımıza halojenler gelecek mutlaka ametal deyince. Mesela florun en yüksek olduğunu söylemiştik değil mi? Heh, o yüzden gruptan yukarıya doğru artacak. Tamam. Şöyle. Bağ tipi ardından noktaya koyacağız inşallah. P bloğu metalleri ametallerle iyonik bağ bileşik oluştururken ametaller kendi aralarında veya diğer ametallerle kovalent bağ oluşturacak arkadaşlar. Bloktaki yarı metaller iyonik veya kovalent bağ oluşturabilir. Soy gazlar genellikle kimyasal bağ oluşturmaz diyeceğiz arkadaşlar. Ve S'yi ve P'yi bitirdik arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Biraz uzun oldu ama bol bol tekrar yaparak zaten aklınıza kalacağını düşünüyorum. Evet, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda D bloğu, F bloğu ve arkadaşlar soy gazlardan detaylı bahsedeceğiz. Görüşmek üzere.